Bir puan.
Kendi çocuklarınız hem evde yüz yüzesiniz hem salonda çok zorlanıyorsunuz. Ama başarmak için bundan karşı karşıya gelmek zorundaydım. Başardık. Gurur duyuyorum ikisiyle de. Maçlarında çoğunu izleyemedim. İzleyememenin de üzüntüsü var bende. Uluslararası hakem olduğum için bir kortta ben maç yönetirken diğer kortta Anhar, öbür kortta Mina maça çıktı. Öyle anlar yaşadık. İzleyemedim. Kamera kayıtları aldı arkadaşlarımız. O şekilde izledim. Mina yan tarafta maç yaparken ben maç yönetmek zorundaydım ama gözüm bir taraftan da onun maç tablosuna kayıyordu. Üzüntülü anlar geçirdik. Sırf çocuklarımın maçını izleyemediğim için bir anne olarak onun üzüntüsünü her zaman yaşayacağım ama antrenör olarak da onların dünya birincisi olması benim için gerçekten hani çok önemliydi. Çift antrenmanlarla devam ettik biz antrenmanlarımıza. Artık çocuklar eve geliyordu, yemek yemeden yorgun bir şekilde uyuyorlardı. Ki ben onların beslenmesine kadar gerekse Gürcistan'da gerekse Türkiye'de antrenman öncesi sonrası çok çok dikkat ettim. Çünkü bir sporcunun antrenmanı kadar beslenmesi, uykusu da çok önemlidir.
Annemle beraber sürekli antrenmanlara, müsabakalara, maçlara gitmek bana aşırı derecede bir gurur hissettiriyor. Çünkü toplumda genelde kadınlar yapamaz gibi bir algı var ve bu beni gerçekten çok memnun ve tatmin ediyor. Onunla antrenman yapmak bazen gerçekten sıkıcı oluyor. Çünkü sikletin ondan büyük ve kendisinin canı acıdığında vicdan azabı çekiyorum açık konuşmak gerekirse. Dünya üçüncülüğüm ise kuşak sisteminden geldi. Gerçekten rakiplerim çok güçlüydü. Benden biraz uzunlardı. 1.70 boyları vardı gene. Gerçekten kendimi kısa hissettim onlarla dövüşürken ama gene üçüncü olmak gerçekten beni çok gururlandırdı. Birinci olmak hele hele daha gururlandırdı. Ülkenin milli temsilcisi olmak gerçekten kızlar yapamaz, kadınlar yapamaz gibi algıyı yıkmak için en önemli adımlardan birisi.
Yorar, çorar.
Hazır.
Dünya Kupası'nda birinci olduğumuzda Türkiye olarak gene bayrağı açıp sallamak, onu dalgalandırmak gerçekten çok büyük bir gurur. Özellikle ben iki bayrak açtım. Hem Azeri hem Türk'üm, annem Azeri.
Dön. Selam. Bana selam. Birbirinize selam.
Bu elde ettiğim başarılar sadece bir başlangıç ilk öncelikle. Üşengeç bir insan olmama rağmen bunu başardım. Bunu deneyerek, çabalayarak yaptım ki bunda annemin çabası bayağı var. Özellikle gitmek istemediğim, yorulduğum, sürekli sürekli her gün her gün antrenman yaptığım günlerde annem arkamdan ittirerek sürekli beni götürüyordu. Onda hayallerim var. Gelecekte spor, dünya şampiyonlukları getiren öğrencilerimin olmasını istiyorum illaki.
Step. Başla.
Aslında biraz avantajlıydım orada. Çünkü iki katı sikletimde olan bir kişiyle savaşıyordum, dövüşüyordum. Oradan dolayı bir avantaj olmuş olabilir.
Bir puan.